Sevgili uşaklar, e, reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, programlarımızı, e, kanalımızı yeni açan e, izleyicilerimiz için yine tekrar ediyoruz. Konuklarımız, e, konuğumuz diyelim. Bugün e, Uşak e, Sağlık İl Müdürümüz Alper Cem Ünal e, ve yine program müdavimimiz Mehmet Atasorkun. Evet, e, Sayın Müdürüm, e, biraz önce sağlıkta şiddet diyerek son verdik, reklamlara girdik. E, Uşak'ta e, sağlık çalışanlarına şiddet ne durumda?
Evet, tabii bu da ülkemizin e, kanayan bir yarası.
Yarası.
E, çünkü bizim mesleğimiz dediğim gibi gerçekten zor bir meslek. Yani insanlar e, beraber eğlenirler, düğünlerde, kafelerde <clears throat> mutlu mutlu anlarını paylaşırlar. Ama bize gelen vatandaşlarımız işte ağrısı olan, derdi olan, yakınları da işte çocuğu hasta olan, annesi babası hasta olan, zaten bir stres altında gelen, evet psikolojik olarak da bir depre, e, sıkıntı halinde, stres halinde gelen vatandaşlarımıza karşılaşıyoruz.
Gergin olarak gelen.
Tabii ki biz sağlık personeli olarak bunun eğitimini alıyoruz. Yani bir vatandaşa, bir e, e, hasta olan bir vatandaşımıza e, onun normal psikolojide olmadığı eğitimini de alıyoruz. Tabii ki hasta yoğunluğumuzdan dolayı e, arada bir e, böyle sağlıkta şiddet televizyonu takip ediyoruz. E, vakalar yaşanıyor. Ama şunu e, bu bir fırsat olsun bize. E, Uşak halkına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de e, ben geldiğim günden beri her yönüyle, yani sosyaldeki her yönüyle e, Uşak halkı gerçekten mütevazi, e, vatanını milletini seven, kamunun değerini bilen, e, takdir eden, bu davranışı takdir eden, e, tabii ki haksıza da e, bazen tahammül edemeyen bir halkımız var.
Evet.
E, sonuçta Türkiye ortalamasına baktığımız zaman e, sağlıkta şiddet, sağlık personeline sözlü veya fiziki şiddet noktasında Uşak iyi bir yerde. Yani vatandaşımız bu konuda gerçekten e, personel kıymetini biliyor ve onların da çalışma şartlarını e, göz önüne alarak e, çok ciddi vakalar yaşanmadı.
E,
Örneğin iki bin on dört Haziran ayına kadar e, ki bunlar da fiziksel şiddet ve sözel şiddet diye ayırıyoruz. Fiziksel şiddet hiç görülmemiş. Sözelde sağlık Haziran ayına kadar.
iki bin on dört Haziran ayına kadar. Yani ilk altı aylık bölümde fiziki bir şiddet
Evet. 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 Yok. on sekiz adet toplam e, sözel şiddetten bir beyaz kod dediğimiz bir uygulama var.
E, bunda bir çoğunluğu zaten Uşak Devlet Hastanemiz, biliyorsunuz Uşak'ın sağlık hizmetlerinin çok büyük bir kısmını devlet hastanemiz karşılıyor. E, iki tane de bir Eşme'de vakamız var. E, diğer ilçelerimizde görülmemiş ya da beyaz kod uygulamasına geçilmemiş. Yani personelimiz bunu iletmemiş de olabilir. Tabii bu sayı artmış olabilir ama bunu ciddiye almamış da olabilir personelimiz.
Beyaz, beyaz kod dediğiniz e, Sayın Müdürüm yani
Beyaz kod sağlık e, personeline bir şiddet uygulandığı zaman e, bizim kendi bir şifremiz. Beyaz
evet.
Evet.
kod deyip güvenlik veya e, polis e, memurlarımızı devreye geçirip ve bu, o
Bir şifre gönderiyorsunuz.
Evet.
işi adli boyuta döküyoruz ve eskiden bunun cezası yoktu. Yani eskiden bir hekime veya bir hemşire hanıma bir şiddet uygulandığı zaman bu ki, olay kişisel bir davaydı. Yani ben işte Doktor Alper olarak bir travma yaşadıysam o vatandaşı kişisel olarak şikayet ediyordum, avukat tutuyordum. E, sonuçta diyordum ki hangi vatandaşla uğraşacağım niyetinde böyle bir dava süreci olmuyordu.
Evet.
Ama şu anda bu bir kamu davası halinde. E, bizim tabii ki
Çünkü zaten siz kamu görevi yapıyorsunuz.
Yani.
Dolayısıyla kamu davası olması da gerekir.
beş bin tabii ki e, bizim hatta altı bin beş yüz on dört kanun numarasında e, iki Ocak iki bin on dörtte bu e, torba yasamızda da geçti. Ona göre beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu yüzüncü maddesinde e, üçüncü fıkrası kapsamında bu tip e, hareketlere vatanda, e, başvuran vatandaşlarımıza tutuklama nedeni olarak geçmektedir.
Evet.
Aynı zamanda da özel sağlık kuruluşları da beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nda da kamu görevlisi sayılmakta.
Tabii.
O açıdan hem özelde hem kamuda personelimiz korunma altındadır. Şu anda e, yirmi iki tane e, geçen yıllardan kalan süreç devam etmekte. E, bunların üçü için ceza verilmiş durumdadır. E, vatandaşımıza, e, sağlıkta şiddete başvuran vatandaşımıza ki yani şiddet hiçbir şeyin çözümü değil arkadaşlar.
Evet.
Yani e, sonuçta olabilir. Vatandaş da haklı olabilir. Biz onun hakkına bakmıyoruz. Ama gerek aile içinde olsun, gerek toplumsal ticaretimizde olsun değil mi?
Vatandaş da haklı olabilir,
Yani.
Hastanede olsun, bir bankada olsun, bir kamu dairesinde olsun hiçbir zaman şiddet çözüm değildir.
doktor, sağlık personeli de haklı olabilir.
Karşılıklı olarak
Yani.
Şiddet şiddet getiriyor değil mi?
birbirimizi anlayış içinde şiddet şiddet getiriyor.
Evet.
Yani insan haklıyken haksız vaziyete getiriyor.
Şiddet getiriyor. Ayrıca e, yapılması gereken hizmeti engelliyor.
Evet tabii ki yani bunun mercileri var. Yani bir vatandaşımız eğer aldığı sağlık hizmetinden memnun değilse yüz seksen dört sabit hattımız var. Yani buna şikayet edebilir. E, hatta gelmişken hasta hakları yönetimi değişikliği oldu. Artık e, il sağlık, evet.
Oraya girmeden önce e, müdürüm, şimdi bu Uşak'ta dedik ki hiç fiili darbe olmadı hasta e, daha hasta, sağlık çalışanlarına. Bunda e, bu yıl olmadı.
Bu yıl olmadı evet. Geçen yıl bir yüz on iki personelimiz olmuştu da bu yıl olmadı.
E, ama bu da şundan kaynaklanabilir mi? E, sizin personellerinin eğitiminden veyahut da duyarlılığından,
Tabii ki, tabii ki yani
Ve bu çıkan
yani bunun da bir etkisi
karşılıklı olarak.
kanun kanundan da e,
var.
Tabii kanun da etkiliyor. Yani artık sağlık personeli e, kanunla beraber sahipsiz değil. E, otomatikman e, kanunlar devreye giriyor ve tutuklama kararı sebebidir. Onun da etkisi oldu.
Ama onun etkisi pek, şimdi bizim halkımız pek fazla o kadar kanuna şeye bakmaz diye tahmin ediyorum ben ama e, hasta sağlık çalışanlarının, sağlık personelinin biraz daha yaklaşımı eskiye nazaran biraz daha değişti.
Karşılıklı
Yani daha e, alttan alırlar, daha ilgi alaka olduğu zaman bu şiddet veyahut da ne bileyim terslenme, o tarz şeyler olmuyor.
tabii ki. Tabii ki. Tabii ki olmuyor. Yani eskiye nazaran olmuyor.
Yalnız şu da bir etken olabilir Sayın Müdürüm. Hastanelerdeki fiziki durum, yapı insanların bu yoğun stresini belki alıyor.
Evet.
E, fiziki yapının rahatlığı, genişliği, oradaki e, doktorlarımızın muayenehanesi veya bekleme yerleri, e, bütün bunlar belki hastaların oraya gelenlerin e, belirli oranda stresini alıyor.
Psikolojisini biraz daha rahatlatıyor.
E, bir de e, ben burada şunu söylemek istiyorum. Zaten e, ben birkaç gün üst üste e, Devlet, Uşak Devlet Hastanesi'ne gittim. E, bir e, şey nedeniyle, kontrol nedeniyle. Orada şunu gördüm. Hakikaten e, hastalarımız e, sabırlı ve e, doktorlarımız da elinden geldiği kadar bekletmemek için hızlı hareket ediyor. Keyfi hareket görmüyorum ama buna rağmen e, şu uyarıyı yapmadan geçemeyeceğim hemşerilerimize, Uşaklı hemşerilerimize. Aman bizim e, sağlık personelimize, doktorlarımız gerçekten iyi niyetle çalışıyorlar. Bunu görüyoruz. Onların işlerini engelleyecek herhangi bir harekette bulunmayalım.
Evet.
Evet.
Onlar zaten e, ellerinden geldiği kadar görevlerini yapıyorlar. Sakın ola ki onlara sözlü veya fiziki olarak bir e, sataşmada bulunmayalım. Eğer bir yanlışlık olursa, az önce e, Sayın Sağlık Müdürümüz de dedi, bunun mercileri var, şikayet kutusu var. İşte e, Sağlık Müdürlüğü'ne gelebilirler, Kamu Hastane Birliği Genel Sekreterliğine e, gidebilirler, yazabilirler. Zaten hasta haklarına var orada zaten hastanenin içerisinde. Oraya müracaat edebilirler ama e, burada şiddet hiçbir zaman çözüm değil. Aman bu şiddet olayından kaçınalım diye düşün, söylüyorum.
Evet, şiddetten e, uzak duralım. Evet, e, hasta hakları demiştik.
Evet. E, şu anda bizim SABİM gibi, BİMER gibi faaliyette olan e, merkezi sistemlerimiz var. Onlar halkımız tarafından e, biliniyor. Yeni bir yönetmenimiz çıktı sekiz Mayıs iki bin on dörtte. E, bu İl Sağlık Müdürlüğü koordinas-, e, koordinasyonunda, İl Sağlık Müdürü veya belirleyeceği bir yardımcısının başkanlığında bir hasta hakları kurumu oluşturuldu. E, bu kurulda e, şikayet edilen personelin varsa sendika temsilcisi, e, ilgili kurumların, özel veya kamu kurumlarının ve A D S M gibi diş sağlığı merkezimizden birer yöneticinin belirlemiş olduğu birer üye, valimiz tarafından atanan, belirlenen bir vatandaş ve e, hasta hakları dernekleri, eğer o ilde yoksa bir tüketici derneklerinden birer temsilciden oluşan bir hasta hakları kurulu. Aynı zamanda hastanelerde de e, bunların bir iletişim merkezi olacak. İletişim merkezlerinde hastane içinde çözülebilecek akut vakalarda orada çözüm bulunacak ama eğer bir şikayet söz konusu ise, gerçekten bir uyumsuzluk söz konusu ise bunlar dosya halinde en geç on beş günde bir toplanmak kaydıyla bu hasta haklarında, kurulunda, e, S T K'larına katıldığı bir kurum sonuçta bu, e, belirlenip ilgili personelle idari, Veya tedbir alıcı önlemler alınacak.
Evet.
Ve bununla da ilgili yine Sağlık Müdürlüğü sitesinde, internet sitemizde hastalarımız e, şikayet edi, edil, ettikleri noktalarda bilgilendirilecekler. Böyle bir kurulumuz var.
Evet.
Evet e, müdürüm, e, şimdi ulusal medikal kurtarma ekipleri, çalışma ve tatbikatlar.
Evet.
Biraz da bu konuya girelim. Hep e, biraz sahaya inelim. E, diğer çalışmaları dışarıda nasıl oluyor? Bir de bunlardan bahsedelim.
Evet. E, tabii ülkemiz e, afetler bölgesi, deprem bölgesi. E, gün geçmiyor ki bir deprem haberi almayalım. E, biliyorsunuz Marmara depremi, e, işte Simav depremi, Van depremi. Bunlarla ilgili ciddi Türkiye acılar yaşadı. Buradan hayatını kaybeden vatandaşlarımıza tekrar başsağlığı diliyoruz. Onlara Allah rahmetten diliyoruz ama tabii ki rahmet dilemekle olmuyor. Bunların tedbirleri alınmalı işte
Tabii.
Evet.
e, imar açısından ve sonra afet sonrasında da yapılabilecek e, sosyal hizmetlerden e, bahsetmek gerekir. E, biliyorsunuz o doksan dokuz depreminde e, Türkiye hazırlıksızdı tabii. Uzun bir yıllar böyle bir afet görmemiş. İşte İsrail'den, Amerika'dan, işte Japonya'dan böyle işte köpekleri olan, e, özel arama aygıtları olan, özel kıyafetleri olan ve bu konularla ilgili eğitim alan personelin e, eskiden bizler gibi karga tuluma değil de bir teknikle çalışan personeli gördüğümüz zaman biz imrenirdik e, ve onların yardımını e, dört gözle beklerdik.
Evet.
Tabii bakanlığımız da e, bu kapsamda e, Ulusal Müdahale Kurtarma Ekibi açılımıyla tamamen sağlık personelinden ve gönüllü olarak ekstra bir ücret almayan personelden. Bu ekibin işte kimler var? Doktor, uzman doktorumuz, anestezi teknisyenlerimiz, röntgen teknisyenlerimiz, hemşire, sağlık memuru gibi laboratuvar teknisyeni, yani tamamen sağlık personelinden oluşan e, ekipler kurmaya başladı.
Evet.
Şu anda Türkiye çapında sekiz bin civarında ekibimiz var. Uşak'ta da bu sayımız kırk altı bizim. E, nedir U M K E? E, sonuçta bir enkaz düşünün. E, bu enkaz e, işte bir yığılma oluyor. İşte inşaatın arasında veya bir enkazın arasında bir vatandaşımız yaralanmış e, ve bizden yardım bekliyor. E, U M K E ekipleri aldığı eğitimler neticesinde e, bu enkazın altına giriyorlar. Özel ekipmanlarıyla. Hastanın serumunu takıyorlar, boyunluklarını takıyorlar. E, halk tabiriyle paketleyip biz o hastayı en sağlıklı bir şekilde çıkarıp e, afet bölgesinde oluşturulmuş olan, işte dediğim gibi yeşil, kırmızı, siyah alan gibi alanlar oluşturup onların oraya sevklerini yapan ve gerekli hastalara da gerekli hastanelere sevkini sağlayan e, bir ekip.
Bir şekilde.
Tamamen sağlık personeli oluşmuş ama afete karşı da gerekli eğitimleri almış. İşte biz dağcılık gibi, e, suda dip altı suda yüzme gibi e, ve e, kırda, dağda veya e, olağanüstü durumlarda işte elektriğin, suyun kesildiği ortamlarda hayatını barındıran adeta bir komando
Evet.
Olayın ortamına göre.
eğitimi, tabii ortamına göre bir komando eğitimi almış.
Tabii bir, evet.
Bizim komandolarımızdır onlar. E, biz onları çeşitli eğitimlere gönderiyoruz. Hem tıbbi eğitimler oluyor, hem kurtarma eğitimleri oluyor. Gerekli uzmanlarından eğitimle geçen mesela Eşme'de geçen sene e, Ulubey, özür düzeltiyorum, Ulubey Kanyonlarında dağcılık eğitimi aldılar. Nedir bunun amacı? İşte Ulubey Kanyonlarında düşmüş bir hasta. Bunun e, aşağıda hastanın e, tıbbi şekilde paketlenip bir sed, sed
Müdahale, bir acil
Müdahale.
müdahalesini yapıp ve onun e, gerekli araçlarla yukarıya kadar çıkarılıp bir sağlık tedbiri alınarak ambulansta gerekli yere gönderilmesi tabii ki.
müdahale, sonra bir teknik sistemle yukarıya.
Yani sırta alma gibi veya bir yere
Evet.
Öyle bir şey yok.
patika yolda gibi değil. Yok, bu eğitimi almış personelimizdir.
O, o zaten özellikle e, bu tür e, kargı durumda taşımalar e, daha sonraki aşamada çok zarar veriyor hastaya.
Tabii. Tabii ki, tabii ki. Yani doksan dokuz depreminde e, hastaneye ulaşmadan birçok ölüm vakası yaşanmıştır.
Halbuki bunu eğitimli
Tamamen yanlış e, müdahaleden dolayı.
Müdahaleden dolayı.
sağlık personeli bunları yapabilseydi birçok hasta e, canını kurtarmış olacak.
Tabii, tabii. Tabii. Yani AFAD'dan farkı, AFAD'da da kurtarma ekipleri var ama bizimkiler sağlık tedbiri alarak e, sağlık hizmeti, yani enkazın altında sağlık hizmeti veriyorlar.
Evet.
Yani evde veriyoruz, yüz on ikide veriyoruz, her yerde veriyoruz, sahra çağrında veriyoruz.
Her yerde veriyorsun.
Bir de enkazın çökmüş evlerin altında veya trafik
Çökmüş evlerin altında, öyle diyelim yani.
Mesela
kazalarında işte hast, e, otobüsten e, vatandaş çıkartmada veya sel gibi bütün doğal afetler tabii ki.
Aracı altına sıkışmış ama o anda acil müdahale gerekiyor.
Tabii ki. İlk müdahalesini yaparak kurtarıyoruz. Özelliğimiz bu. Bizim aylık rutin dene-, e, şeylerimiz vardır, kamplarımız vardır.
tatbikatlarımız, kamplar.
Aylık Uşak ilinde oluyor. Ayrıca e, bölgeye bağlı, işte Afyon bölge ve İzmir bölgenin bölge tatbikatları olduğu zaman da ki Mehmet Başkanımız bilir, burada iki bin on iki yılında ulusal bir bölge tatbikatı yaptık. dokuz tane il, iki yüz elli tane personel, tamamen bizim sağlık müdürümüzün koordine ettiği bir bölge tatbikatı yaptık.
Evet. Kentsel dönüşüm alanında yapılan, evet.
Evet, kentsel dönüşüm alanda yaptık. Çok başarılı bir tatbikattı.
Evet.
Ee, orada çok güzel deneyimlerimiz oldu. Ee, inşallah bir afet yaşamayız da inşallah U M K'ye ihtiyacı olmaz.
İnşallah ihtiyaç olmaz.
Ama e, tabii ki bu e, temennimiz, dileğimiz ancak her zaman e, bir afet olabilecekmiş gibi her konuda ve her alanda biz tedbirli olmamız gerekiyor.
Tabii ki tedbirli olmak lazım.
Gerekse yapısal olarak, gerekse e, sağlık personeli olarak, gerekse araç ve gereç olarak biz her zaman her e, duruma hazır olmak durumundayız.
Evet. Evet.
Evet müdürüm, şimdi e, sağlık alanında e, önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda ne gibi yatırımlar var?
Evet, biliyorsun malumunuz zaten e, dört yüz yataklı bir Uşak Devlet Hastanesi binamız e, geçen yıl e, itibariyle faaliyete geçti.
Hastanemiz faaliyete geçti.
Çok da güzel oldu. yetmiş küsür bin, yetmiş yedi bin civarında bir kapalı alanımız var. E, Mehmet Bey'in dediği gibi ölü alanlarımız çok. Yani hasta bek-, bekleme alanlarımız, ceplerimiz olduğu için hastaneye gittiğiniz zaman o hastane günlük hocam altı bin yedi bin civarında hasta muayene ediyor.
Evet.
Ama gittiğiniz zaman sanki hastanede yüz kişi iki yüz kişi varmış gibi görüyorsunuz. Bu tamamen hastanenin mimari, e, başarısından dolayıdır.
Özelliğinden.
Hastane boş gibi. Aslında saydığınız zaman, e, öğleye kadar altı bin insan yakınları hariç insan girip çıkıyor buraya.
Ben bugün, bugünkü gördüğüm bir şeyi anlatayım Alaaddin Bey.
Evet.
Şimdi e, bir tanıdık e, orada gördüm. E, saat on buçukta e, işlemi bitmiş. Ama ikide, ikide, iki buçukta e, rapor servisinden rapor alacak.
Dedim ki ben gideceğim biraz sonra, sizi götüreyim evinize bırakayım. Gereken gelirsin. Yok dedi, gitmeyeceğim ben dedi ya. Burası rahat, serin, kafeteryası var, her şey var dedi. Niye gidip geleyim dedi. Ben dedi ta dedi, Tokyo'da oturuyorum. Gerek yok. Buralarda rahat. Yani dediğiniz gibi oradaki ortamda rahatlık ortamı, dediğimiz gibi kafeteryası, oradaki büfeleri vesaire, yiyecek içecekleri.
Yani odalarımız beş yıldızlı otel e, lüks konforunda otellerimiz. Hep doksan küsür civarı tek kişilik, diğerleri çift kişilik e, odalardan, işte içinde tuvaleti, banyosu olan, e, televizyonu olan, buzdolabı olan, hemşire çağırma zili olan, tamamen merkezi klimayla, havalandırmayla çalışan beş yıldızlı otel konforunda gerçekten.
Konforunda.
Onu da e, bir e, bir yine tanıdığımız kaza geçiriyor. Duran bir araçta, demir araçla giriyorlar. Demir e, sağ tarafını tamamen yırtıp alıyor. E, biz de hastaneye gittiğimizde ziyarette bulunduk. Gerçekten artık iyi konuma gelmiş, acilden e, çıkmış, no servise geçmiş. E, oradaki ortamdan, e, e, işte odanın ortamından tek yataklı bir oda. E, çok çok mutlu olduğunu, Allah razı olsun devletimizden e, dediğini duydum.
Allah milletimizi zayi etmesin.
Memnuniyetini de gözlerinden de belli, sözlerinden de her halükarda belli.
Ya önceden e, doksan yedi yılında ben gözümden e, çalıştığım bir yerde ameliyat geçirdik. E, demir geldi. Yani on iki kişilik yerde <laughs> koğuşta yattık diyelim yani.
Tabii koğuş sistemiydi. Banyo olmayan, tuvalet olmayan değil mi?
Koğuş sistemiydi. Yani öyleydi.
Koridorlarda banyo, tuvalet.
Yatıyorsun bir taraf e, akşam kimisi horluyor, kimisi e,
Tabii.
Te- televizyonu var, buzdolabı var.
farklı sesler çıkartıyor.
İçinde en önemlisi biliyorsunuz duş.
Yani nereden nereye geldik?
Mesela ortopedici, ortopedide yatan hastalar yani bir şekilde ayağından, kolundan, omzundan sakattır, öyle yatar. Ya da alçı vardır. Evlere gidip duş dahi alamazlar ama şu anda o tür vakalarda kendi odasında rahatlıkla.
Tabii sadece fizik şartlar değil yani kişisel bakım gereken durumlarda da yani hemşire hanımlarımız olsun, hasta bakıcılarımız olsun bunlar da zaten yardımcı oluyorlar.
Onu da anlattılar zaten. Ee, özel yapılmış bezlerle hastaları e, temizleyip banyo yaptırdıklarını söylediler.
Tabii. Tabii siliniyorlar. Evet.
Bu noktada da memnuniyetini bildirdiler ziyaret ettiğimiz kişiler.
Evet. Şimdi tabii dört yüz yataklı hastanemiz yapıldı. Ee, şimdi bakanlık olarak e, hastane planlaması yapılırken e, bir önceki hastanenin yatak doluluk oranları hesap edilir. E, tabii ki bizim hastanemiz yapıldıktan sonra yatak doluluk oranlarımız hastanenin fiziki şartları ve personelin davranış modeli değiştiğinden dolayı e, yatak doluluk oranlarımız yüzde elli altmışlardan doksanlara çıktı.
Evet.
Dolayısıyla e, Uşak'ın hemen bir yatak ihtiyacı belirdi ki biliyorsunuz şu anda kadın doğum, fizik tedavi, çocuk, psikiyatri gibi bölümlerimiz e, halen eski hastanemize faaliyet göstermekte ki diğer branşların yatak doluluk oranları arttığından dolayı. Dolayısıyla e, tabii e, siyasi ve politik kararlılığında burada çok önemli bir etkisi var.
Hemen hastanemizin yanı başındaki e, sağlık alanı çevrilmiş on bin sekiz yüz seksen yedi metrekare bir alanımızı biz kamulaştırma kararını aldık. E, şu anda onun kamulaştırması bitti. Vatandaşlarımıza paralarını ödedik, tapularını aldık. Hemen yanında zaten beş dönüm bir daha sağlık alanı var. on beş bin küsür civarında şu anda bir sağlık alanımız mevcut.
Hemen devlet hastanesinin yanındaki.
Evet, hemen yanında bakanlığımızın zaten yatırım planında şu anda oraya iki yüz elli yataklı e, ve başka birimlere de ihtiva edebilecek.
Yanında.
Şu anda hastanede e, eksikliği hissedilen birimlere fiziki şartları eksikliği hisseden fiziki şartlarında orada çözülebileceği bir planlama yapıldı.
Evet.
Yatırım planına girdi. Şu anda biz o e, arsamızın İl Sağlık Müdürlüğü biliyorsunuz e, kurumlar ayrılmış olsa da yatırımlardan bizler sorumluyuz. E, o müdürlük olarak e, arsayı kamulaştırdık. Kamulaştırma işlemleri tabii ki hukuki süreçler onlar bittikten sonra e, belediyemizle e, görüşüp imar durumunu çıkarıp bu imar durumuyla beraber bakanlığımıza bu belgeleri götürüp projesi çizilip arkasından inşaat ihalesiyle beraber önümüzdeki sene inşallah e, başlama umuduyla bunlara başlayacağız. E, dolayısıyla e, Uşak'taki devlet hastanemiz altı yüz elli yatak e, kapasitesine e, rahatla ulaşmış olabilecek.
Başlama bit- bitiminin yüzde ellisi yarısıdır derler.
Evet. Evet, tabii ki, tabii ki.
Yani
Zaten siz başlamışsınız.
Başladık inşallah.
Yüzde elli bitti
Bitmiş.
Uşak halkına
demektir. Belediyemiz de zaten e, imar konusunda yardımcı
yardımcı
Tabii.
olacaktır.
olacaktır.
Zaten verdiğim bu bilgi yasal, e, bizim bakanlığımızda e, yatırım planında olan bir bilgidir yani.
O kesin.
Yeni bilgi değil.
Yani Uşak halkına bu müjdeyi verebilir miyiz? Yani yeni bir hastane artık diyelim.
Yok, yeni bilgi değil zaten bu aslında hani takip edenler biliyor ama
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 tabii duymayanlar
duymayanlar için yeni bir bilgi.
duymayanlar için e, duymayanlar
için e, Uşak'ımızda iki yüz elli yataklı bir hastane daha ek
Yeni bir bilgi.
bir hastane.
binamız yapılacak, entegre.
Gitti gidiyor denen yer yeni bir ek bina yapılarak, yeni hastane bölümü açılarak tekrar Uşak halkına hizmete girecek.
Evet. Evet. Tabii ki inşallah. Onun dışında e, <clears throat> tabii ki sağlık bir ekip işi. Bir de bu sağlığın idaresi var. E, İl Sağlık Müdürlüğü, Halk Sağlığı Müdürlüğü ve Genel Sekreterimiz.
Evet.
Bizim hiç bugüne kadar bir idari binamız olmamış illerde. E, sağ olsun bakanlık bürokratlarımızla görüştük. E, bir İl Sağlık Müdürlüğü projemiz onaylandı. Şu anda eski Sağlık Müdürlüğü bilirsiniz yeni eski hastanenin yanında
Evet.
Evet.
Yan tarafında.
bitişik nizamda oradaki mevcut binalarımız kullanıma elverişli olmadığı için onların bakanlıktan yıkım kararını aldırdık. Orada ortaya bir yedi dönüm gibi bir arazi ortaya çıktı. Şu anda İl Sağlık Müdürlüğü binamızın projesi de bitti. Yaklaşık maliyet hesaplanması da bitmek üzere bu hafta görüştüğümüz kadarıyla bakanlıkta. Ee, önümüzdeki haftalar e, nasip olursa inşaat ihalesine çıkıyor.
O e, Sağlık Müdürlüğü binanızın olduğu yere yapılacak yine de.
Sağlık Müdürlüğü binamız. Evet, evet yenisi yapılacak.
Yenisi yapılacak.
Evet.
Evet.
Fonksiyonlu bir e, il yani müdürlük binası olacak. Hem idari personelimizin dışında e, bizim orada yüz on iki başhekimliğimiz dağınıktı. yüz on iki başhekimliğini oraya kuruyoruz. Komuta kontrol merkezimiz orada.
Bir çatı altına
Evet.
Konferans merkezleri, sosyal yaşam alanları.
toplanacaksınız.
E, bir spor merkezi var. Spor merkezinin amacı da şu. Biliyorsunuz yüz on iki personeli ağır bir iş, yani ağır iş konumunda çalışıyor. İş sağlığı güvenliği açısından.
E, ileride e, tabii ki iş kanununa göre iş e, davaları çıkabilir, e, tazminat davaları çıkabilir neticesinde biz müdürlük olarak tedbirimizi alıyoruz. Orada yüz on iki personelimizin kondisyonunu arttırmak maksadıyla e, onlara özel hocalar eşliğinde programlar yapacağız. yüz on iki personelimiz eğitimler alacaklar. Yani vücut ve kaslar olarak kondisyon halinde verip evet.
Ko- kondisyon çalışmaları, kas,
Sonuçta sahada sedye çalışıyorlar, dar yerlere iniyorlar, yani bir koşturma var.
performans artırıcı çalışmalar.
Sağlık e, tabii ki e, sağlıklı çalışmaları için onların ileride bir iş kazası veya bir iş hastalığı
Tabii tabii.
Yani.
e, geçirmemesi için gerek tedbiri almış olacağız. E, inşallah o da en yakın zamanda e, sonuçta Uşak'ın bir hizmetidir, Uşak'a bir hizmettir. sekiz bin beş yüz metrekare kapalı olan bir binamız. E, şu anda o projemiz, evet.
sekiz bin beş yüz metrekare olacak.
E, güzel ambulans parkı olan güzel bir binamız. Vatandaşımız için de elverişli bir binamız olacak.
Zaten şimdiki ihtiyaca göre, şartlara göre yeniden planlayarak, planlı bir şekilde her alanda değerlendirerek
Çok tabii ki. Tabii ki. Evet. Onun dışında Halk Sağlığı Müdürlüğümüz de tabii ki çok e, fonksiyonlar olan bir müdürlüğümüz. E, ona da e, yine bakanlığın iki bin on dört yatırım planına girdi Halk Sağlığı Müdürlüğümüz. Şu anda mevcut arsamızı gönderdik. O da projelendirilme aşamasında. Öyle bir projemiz olacak. Banaz Devlet Hastanesi malumunuz bitmek üzere. E, bu yılın bu yılın Kasım Aralık ayı gibi Banaz'ı teslim alacağız.
Eşme bitti, değil mi?
Tabii ki onun e, tefrişatı, tıbbi cihazların yenilenmesiyle ilgili e, iki bin on beşin ilk aylarında da e, Banaz Devlet Hastanesi faaliyete geçmek üzere.
Faaliyete geçecek.
O da e, elli yataklı güzel bir hastanemiz oldu. Modern on sekiz polikliniği, üç ameliyat odası olan e, Banaz'a yakışır bir e, hastanemiz olacak.
Evet, burada da görüyoruz zaten.
Evet, e, şu andaki bu Banaz Devlet Hastanemizin e, maketi, bitmiş bir maket görüntüsü çok güzel.
Görüntüsü, maket görüntüsü.
E, etrafı or, e, ormanla kaplı güzel bir alan, yüksek bir yerde.
Eşme'deki durum nasıl Sayın Müdürüm?
Eşme Devlet Hastanemiz e, otuz yatak olarak e, ihaleye çıkmıştı. Daha sonra e, otuz yatak daha revize edildi.
Artırıldı bildiğim kadarıyla.
altmış yataklı olarak iki ihale açısından.
Aha.
Sonra birleştirildi. Daha sonra müteahhitten kaynaklanan bir durumdan dolayı inşaat durduruldu. E, ama on altı e, Haziran'da Eşme Devlet Hastanemizin revize ihalesi yapıldı.
Evet. Evet.
E, şu anda o da ihale sürecinde, yani ihalenin belli bir süresi var biliyorsunuz.
Tabii.
O kırk beş gün bitmek üzere. O bittikten sonra da Eşme Hastanemizde e, çok yakın bir zamanda hızlı bir şekilde devam edip o da Eşme halkımıza kazandıracağız.
İnşallah. İnşallah.
E, onun dışında yine merkezde iki tane istasyon açtık. Hasibe Masar ve Karma Organize'ye.
Hı hı.
Onları bizim yatırım, onları gerçekleştirdik. Şu anda o Sarayaltı dediğimiz mahallede Hasibe Masar Sağlık Ocağı'nın üstünde e, ve Karma Organize'de e, tamamen vatandaşlarımıza çabuk ulaşma
Evet, yukarıda.